A B C E bir iç bükey dörtgen, A D ve C D birer açıortay ise alfa kaç derecedir? Bakın şunlar açıortay. Açıortaylara isim veriyoruz hemen. A A dersek bunlara da B B dersek bakınız. Öncelikle A B C E iç bükey dörtgenine baktığımız zaman içerideki şu açıların toplamı dışarıdaki yüz kırka eşittir. yüz kırk eşittir. O zaman altmış artı iki A artı iki B. seksen eşittir iki A artı B. Dolayısıyla A artı B toplamımızı kırk olarak bulduk. Şimdi de A, B, C, D yani şu içerideki bakınız daha küçük olan iç bükey dörtgene bakıyoruz. Burada da yine altmış A artı B. altmış artı A artı B alfaya eşittir. A artı B'yi kırk bulmuştuk. Alfamızı yüz olarak buluruz. C'dir cevabımız.